Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar büyük annemden kurabiyeleri <laughs> gizli gizli yiyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hemen oynayalım arkadaşlar. Büyük annem uyuyor. Hemen bir tane kurabiye bulayım. Yam yam yam. Şöyle yiyeyim. Arkadaşlar on dokuz dakikası var, acaba çıksam mı? Asıl iş büyük annemin odasına bakmak. on iki dakikası kalmış, hayır. Arkadaşlar. Az önce beni ham yaptı. Oraya açık bıraktım çünkü buraya gelmesini bekliyorum. Hadi gel gel gel. Gelmedi. Olamaz. X tış ışını. Uyu. Bir tane kurabiye buldum sadece. Her yeri kapatıyor. Hangi yere baktım bilemiyorum. Bu oyun çok güzel. beş, dört, üç, iki, bir. Hayır, aşağıda dolaşıyor. Heh. Gir. Acaba şuraya yeniden koydu mu? Koymamış. Arkadaşlar ilk büyük annemin odasına bakacağım. yirmi iki dakikası var. Burada bırakmış. Oh. Büyük annem çok acımasız. Arkadaşlar hemen on dakikam kaldı. yedi, altı, beş. Oy. Burada bulamıyor. Ağlasın. İnşallah açar burayı. İlk önce buraya direkten yapacağım. Gireceğim yani. Arkadaşlar sadece üç kurabiye bulabildim. Hemen şöyle arkadaşlar. Beni bulamasın. <laughs> Buluyormuş. Bu ne? He, Robux'lu. Robux. Robux alacağım. Ben Robux alacağım. Alamıyorum. <laughs> Aa! Kapıyı aç. Hayır, büyük annem uyanmasın. Ha? Şunu yiyeyim, şunu da yiyeyim. Ay, bana yumruk attı. Şurayı kaçacağım. on altı. Hah, tamam. Yiyeyim. on bir. on. Ye. beş, dört, üç, iki, bir. Öldüm. Ya.
Arkadaşlar. Yakalayamadı, ağlasın. Sakla büyük annem uyandı. Senin mi lan? Allah Allah. Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi dolaba bakacak kesin. Görüyor musunuz? Ellerim böyle açıyor da açıyor. Hala mı nara uykum gitti. Çık çık çekil hadi yolumdan. Ay. Ay yiyeyim şöyle şunu. Arkadaşlar Rox gidiyor. Ay şunları yiyeyim. Canım çekin. Yok. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ya çok uzun. Ay çok kısa süre. Arkadaşlar sadece on üç tane bulabildim ya. Anneannem bıra ay büyük annem bırakmadı ki. Aşağıda dolanıyor da dolanıyor. Dolanıyor da dolanıyor. Aşağılara da gidip bakacağım. Oraları erkenden gidiyor. Ama çekmeceleri bakamadım buradaki çok. Acaba oradaki çekmeceleri tam baktım mı ya? Şimdi üç, iki, bir, sıfır. Hadi yukarı gel. Dakikamdan yiyor. Koşuyor çabuk çabuk çabuk. Şurayı da kapamasa olacak ya. Ama yiyeyim yiyeyim. yirmi dört dakikam var. Ah, ay yiyeyim. Yiyeyim, yiyeyim, yiyeyim. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Koşarayım şunda. Hemen şuraya böyle saklanayım arkadaşlar. Oy çok güzel kurtuluyorum. <laughs> Ya. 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 Dolapları hiç açmıyorum. <laughs> Ya. Kanatlanacağım şimdi. Fıy. Ay burada da varmış arkadaşlar ya. Pes. Pes yani pes. Pis yani pis. Aa! Dolabın kapağını açtım arkadaşlar. Aa yine indi. Sıfır dakika oldu. Açalım açalım arkadaşlar açalım. Hemen yiyelim şunu da. Yiyelim. Uf. Arkadaşlar hızlı olayım hemen şöyle şöyle şöyle. Nam nam. Nam nam nam.
Yam yam yam. Yok. on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz. Çok hızlı sayıyorum. Ye şunu da. İki, bir. Oo, oo. Arkadaşlar ya. Burada hiçbir şey kullanmıyor. Çok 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 dolaşıyor. Birini almıyor mu sen? Allah Allah. Ne yapıyor bu? Fış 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 yapıyor. Böyle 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 gidiyor da böyle böyle. Yukarıda mı dolandı? Bir dakika, kapı. Kapıyı da kapamam. Aa, kapının arkasında var. İnşallah gitmiştir. Yam yam yam. Ama yok. Arkadaşlar yiyeyim. Yiyeyim şunda. Yam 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 yam. Ah. on iki, on bir, on dokuz. Buraya çok fazla koymuş. Şunları hemen yiyeyim. iki, bir. Yiyemiyorum. Ha, tamam. yirmi dokuz tane aldım arkadaşlar. Çok dolanıyor bu büyük annemle. Şu tarafa gitmeyeceğim. Yani geçeceğim ama. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. Bu arada dakikamdan da yiyor. yedi, altı, beş, dört, üç, üç, üç. Bir de aşağı iniyor. Bakın. Aa, ben kapının arkasındakini yemedim değil mi? Yiyeyim şunu. Aa. Ya. Dakikamdan yedi. Oyun. Kapının arkasında var. Almış mıyım ben onu? dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar baban, ay babaannem diyorum. Anneannem diyorum. Demedim kalmadı. Var ya geliyordu.
Kadın ya. Ben dört katlık şeye çıkmayı düşünüyorum. Ee, okulun tepesine. Sen nasıl inip çık inip çık yapıyorsun he? Belin ağrımıyor mu? Tabii bizde çanta var. <laughs> Ya yokmuş. Bir. <sighs> Arkadaşlar. Geldi de gitti. Geldi de gitti arkadaşlar. İyiyim şöyle. E, bari bir tencere koyarsın kadın. Öf. Ye, yiyeyim. Dokuz. Ya çok hızlı geçiyor. Yedi, altı, beş. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Babaanne. Ay. <laughs> Babaannem. Babaannem. Arkadaşlar babaannem. <laughs> Bir gitmedi ya. Bir gitmedi be ya. Saçlarını örgülemiş. Şimdi şimdi yaş. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Okulunuzu seviyor musunuz? Söyleyin. Müdürünüzü seviyor musunuz? Onu da söyleyin. Bir dakika. Büyük annem yokmuş. Benim aklımda yokmuş. Bir dakika kalkalım şöyle. Yiyeyim arkadaşlar şunu da bari. otuz altı, otuz yedi arkadaşlar ya. Üf. Aa, buraya da koymuş salak kadın. Silak. Yiyeyim şunu. beş saniyem kaldı arkadaşlar. Of, buradan da kolum çıkıyor. Neyse ne olacak arkadaşlar. Kapıyı kapamadı. Hayır. Bak inip çıkıyor. Çok hızlı. Benden bile daha hızlı. Burada kurabiye var. Alamadım onu. Bir de son dakika aşağı iniyor ya. Oradan dakikamı yiyor. Kapıyı da kapadı. Arkadaşlar kırk oldu. Şimdi nereye bakacağım? Arkadaşlar.
on beş dakika. Yiyeyim şunu da bari, on iki. Arkadaşlar yok, benim çabucak odama girmem lazım. Ha, tamam arkadaşlar. Aa! Pü pü pü. Sakla, büyük annem uyandı. Tamam senin. Benim de babam <laughs> dedem. Allah Allah. Cim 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 cim. Görürsün sen. Kötü pis kadın. dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar sıfır. Aa, burada varmış. Zıplıyor bir de ya. Zıplayıver. Çık geri gel. Oo. Ya lavı bunun içine koymuş pis kadın. on beş, on altı, on beş, on dört, on üç. Hayır! <gasps> Arkadaşlar çok çok kötü. kırk dört yani kırk dörtten elli yok. dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. altı tane kurabiyem kalmış. Kesinlikle çok abartılı bir ses yapıyorum. <laughs> Hadi uyu artık. Bak nasıl da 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 <laughs> Son beş. Son beş kurabiyemi de yemem lazım arkadaşlar. Lütfen bir yardım için bir like alırım sizden. Yok, yok. Altı, beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Arkadaşlar kırk beş, kırk dört, kırk, kırk bir, kırk. Hadi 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 hadi. Kapıyı hadi aç. Hadi yukarı gelip de aç şu kapıyı. Ya. Şöyle şöyle yaptım. Yapacağım.
Ayaklarım çıkıyor. beş, dört, üç, iki, bir. Bitti arkadaşlar. kırk beş arkadaşlar. Ah! O nasıl bir şeydi ya? Yoktu orada. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Olmaz, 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 olmaz. Ya bu kadın nasıl çok güzel uyuyor. Ben bile iki saatte uyuyorum. What? What? Hayır bu arada. Arkadaşlar kapım kapalıydı. O zaman arkadaşlar ve videomuzun da sonuna geldik. Şöyle. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Like'lar ve aboneler atıldığına göre arkadaşlar görüşürüz.